Piknik yapan grup üyeleri arasında çıkan kavgada silahlar konuştu. Bir kişi öldü, bir kişi de yaralandı. Taraflar arasındaki kavga hastane bahçesinde de devam etti. Yer Ankara'nın Kızılcahamam ilçesi. Kurtboğazı Barajı mesire alanına piknik yapmak için giden gruptakiler husumetten dolayı tartıştı. Tartışmanın silahlı kavgaya dönüşmesi üzerine iki kişi yaralandı. Yakınları tarafından mesire alanına yakın olan hastaneye getirilen yaralılardan Y O müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Diğeri ise buradaki müdahalenin ardından Ankara Şehir Hastanesi'ne götürüldü. Jandarma ekipleri kavgaya karışan bazı kişileri gözaltına aldı. Öte yandan hastane bahçesine giden taraflar arasında gerginlik yaşanırken polis ve jandarma ekipleri tarafları sakinleştirmeye çalıştı. Konya'nın Selçuklu ilçesindeki bir kafede otopark yüzünden çıkan kavgada ise bir kişi ağır yaralandı.
Arkadaşlar boşalt burayı, boşalt. Arkadaşlar.
Kafe çalışanlarıyla mahalleli gençler arasında otopark meselesi nedeniyle tartışma çıktı. Kısa sürede silahlı kavgaya dönen olayda Ömer Faruk E. tabancayla vurularak yaralandı. Hastaneye kaldırılan yaralının hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Öte yandan haberi alan gencin ailesi ve yakınları kafenin önünde toplandı. Burada çıkan arbedeyi de polis ekipleri önledi. Olayla ilgili kafe çalışanı üç şüpheli gözaltına alındı.